Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah subhanahu ve teala bir ayette buyuruyor ki: وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Allah'a sakın ola ki zalimlerin yapmış olduklarından dolayı haber sanmayın. Zira Allah onların gözlerinin dehşetle fırlayacağı bir güne erteliyor. Allah'a sakın ola ki zalimlerin Filistin'de yapmış olduklarından dolayı haber sanmayın. Allah'a sakın ola ki zalimlerin Suriye'de yapmış olduklarından dolayı haber sanmayın. Allah'a sakın ola ki zalimlerin Irak'ta yapmış olduklarından dolayı haber sanmayın. Allah'a sakın ola ki zalimlerin Afganistan'da yapmış olduklarından dolayı haber sanmayın. Zira Allah onları gözlerinin dehşetle fırlayacağı bir güne erteliyor. Zira Allah onları mahkeme-i kübra erteliyor. Aslında onların İslam devletlerine galip gelmesinin sebebi teknolojilerin çok üst düzeyde olmasından dolayı değil veya onların çok cesaretli olmasından dolayı da değil. Bilakis Müslümanların bir olmamasından dolayı, birlik, ittifak etmemelerinden dolayı şu an bunlar İslam devletlerine galip gelebiliyorlar. Eğer nasıl ki deniliyor ki اِذَا بَارَتِ الْحِيلُ وَدَاقَتِ السُّبُولُ وَانْتَهَتِ الْآمَالُ وَتَقَطَّعَتِ الْحِبَالُ نَادُوا يَا اللّٰهِ، نَادُوا يَا اللّٰهِ. Çareler tükendiği zaman, yollar daraldığı zaman, yardım kesildiği zaman Allah, Allah diye nida edin kıymetli kardeşlerim. Bizler de aynı şekilde İslam devletleri bu haldeyken, İslam ümmeti bu haldeyken, ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu haldeyken bizler de aynı şekilde Allah, Allah diye haykıracağız kıymetli kardeşlerim.